Merhabalar, İCO Platform kanalına hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bu video birkaç gün evvelinde gelmesi gerekiyordu. Ancak üst üste binen işlerim bunu engelledi ve dolayısıyla bir, bir buçuk gündür de uyumadım arkadaşlar. Bu videoda da sürçülisan edersem şimdiden affola. Videoya gelecek olursak konumuz çok önemli. Yüz binlerce kişi ilgilendiren bir video ile karşınızdayız. Geçtiğimiz günlerde CoinList Twitter kanalından bir paylaşım yapıldı. Paylaşıma göre yeni olacak ön satışlar için yeni bir sistem geliştirdiklerini söylüyorlar. Sisteme uyulması halinde gerçek manada birçok kişinin kazanabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. İsterseniz videoya geçelim direkt. Hemen videoya geçelim. Burada kısaca bir ön satış başlatmak, yüz binlerce katılımcıyı geri çevirmek zorunda kaldık. Token satışlarına kayıt yaptıranların %90'ı kazanamadı. Bunu gidermek için ön satışta çıkan coin'in uzun vadeli bağlılık gösteren üyelere öncelik sıralaması özelliğini açıklıyoruz diyor. Yani bu konuşmaya göre öncelikli eski üyelerin kazançlı çıkabileceğini düşünebiliriz. Peki bu sistem nasıl çalışır? Önlerden sıra alabilmek için neler yapmamız gerekiyor? Burada diyor ki satış kuyruğunun yanı sıra ona paralel şekilde davet linki üzerinden çalışacak yeni bir kuyruk. Bu sizi yüz binlerce kişinin önüne geçirebilir ancak almanızı da garanti etmez. Çünkü birazdan bahsedeceğimiz şartları yerine getirecek binlerce kişi olacağı için kendi içinde bir sıralamaya tabi tutulacak. Yani o sıralamanın sonlarında yer alıp vaat edilen ön satıştan coin alınamayabilir. Bunu açık bir şekilde söylüyorlar arkadaşlar. Öncelik sırası davetleri katma değer etkinliklerini tanıyan bir puan sistemine tabidir. Token ağlarını katkınız ne kadar büyük ise o kadar fazla puan kazanabilirsiniz. Nedir bu? Trade işlemlerinden bahsediyor sanırım. Site içerisinde yatırım yapmaktan bahsediyor. Her kullanıcı davet linkinden yararlanamayacağını da söylüyor. Davet linkinin satış kaydının, yani kayıtta katılan toplam sayının %1'den az olması için en yüksek puana sahip olanlarla paylaşıldığını söylüyor. Yani sanki bu şey gibi, zengini zengin etmek gibi bir Düşünce yaratmadı desem yalan olur arkadaşlar. Çünkü en yüksek puanı toplayabilmek için bazı fedakarlıklar gerekiyor. Burada katmanlardan bahsediyor. Nedir bu katmanlar? Az evvel katma değer etkinlikleri dedik ya, oradaki etkinlikler yani şartlar. Her katman 3'e ayrılıyor. En fazla birinci katman, en az üçüncü katman puan verdiğini söylüyor. Şimdi birinci kısmı çok anlayamadım. Ancak bir hibe programından bahsediyor. Bunda sanırım yapabilecek kişi sayısı çok azdır yani. Bu videoları izleyenlerden çok, yani bireysel yatırımcılardan çok büyük şirket bünyesindeki yatırımlar olabileceğini düşünüyorum. Ya bu az evvelki düşüncem de zenginin zenginliğine zenginlik katması düşüncesi de biraz da bu katmandan dolayıydı. İkinci katman, önceden bir ICO'ya katılmanız gerekmektedir. 2001 yılı öncesinde en az bir ön satışa katılmış olmanız gerekmektedir. Ödünç verme, stalking programlarına katılmanız bu aktif olarak şu anda yapılabilir. 2021 tarihi sadece öncesinde ön satış ICO için geçerli. Üçüncü katman CoinList'te CoinList Co, CoinList Pro, CoinList Mobile uygulaması, OTC ve VBTC dönüşüm aracılığıyla işlem yapmaktan bahsediyor. İşte CoinList Mobile uygulamada trade işlemi, CoinList Pro kendi borsası, orada bir trade işlemi, CoinList Co. Bu dönüşüm dediği şey de borsaya girmeden direkt istediğiniz parametreye çevirmek özelliği var CoinList borsasında. Bundan bahsediyor. Zaten burada bireysel yatırımcının yapabileceği en basit, en kolay puan kazanabileceği katman. Görünen o yani. Üçüncü katman bireysel yatırımcının en fazla puan alabileceği katman. Ayrıyeten muhtemelen muhakkak ki aramızda vardır. 2021'den önce, yani bu geçtiğimiz Ocak'tan önce CoinList borsasını keşfeden, yani Flow zamanları, yanlış hatırlamıyorsam eğer, CoinList'in o meşhur büyük X yapan coin'i o dönemleri yani. Eğer ki ön satışına katılan varsa buradan ek bir puan da kazanmış olacak. Yani buradan belli bir puan, ayrıyeten katman 3'ün puanı ile birleştiğinde, yani en azından katman 3'teki tek puan alan arkadaşların önünde bir sıraya tabi tutar. Yine tabii ki de hatırlatmakta fayda var. Bu puan sisteminde Belli bir sıra olacağı için, yani puana göre bir sıralama olacağı için, hatta full artı full yapılsa dahi yine belli bir sıra olacağı için alımı garanti etmez diye net bir şekilde CoinList borsası belirtmiş. Yani puan almanız size coin'i garanti etmiyor arkadaşlar. Tekrardan onu söyleyelim. Alt bölümde de bu sisteme, öncelik sırası sistemine yeni başladıklarını, ön satışa hazırlanan coin ekiplerinin ve satışa katılacak katılımcıların en iyisi, onlar için en iyisi neyse onu yapacaklarını ve yeni bir sistem olduğu için geliştirmeye ve bu sisteme yeni özellikler eklemeye devam edeceklerini söylüyorlar. Tabii ki de zamanla yeni özellikler, yeni güncellemeler, update olacaktır. Bu gelişimi açısından güzel bir şey. Ama şu an bireysel yatırımcıyı burada çok tuttuklarını düşünmüyorum. Yani en azından sadece bireysel yatırımcının yanında olan katman 3 var. Yeni başlayan biri için katman 2 ve katman 1 zaten hayal. Sadece 3'ten gelen puanlarla belli bir puan alanların yanında bir sıraya girebilir. Bu da tabii ki de CoinList'in dediği gibi alımı garanti etmez. Hiç kimse için alımı garanti etmiyor arkadaşlar. Bu videonun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü CoinList borsası hali hazırda yüz binlerce kişinin katıldığı, ön satışlarına katıldığı bir borsa arkadaşlar. Şimdi borsa üzerinde ön satışlar için gelen yeni bu özellik şartlar yerine getirildiği takdirde gerçekten yüz binlerce kişinin önüne geçip coin'e yatırım yapma şansı da tanıyor bireysel yatırımcıya. Bu sebeple gerçekten çok önemli. Arkadaşlar bu videoda CoinList'in size yeni ön sıra sisteminden bahsettim. CoinList'in deyimiyle kendi yorumlarımla harmanlayıp size aktarmaya, anlatmaya çalıştım. Bu videomu beğenip takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Bu ICO platformu olarak gerçekten çok yeni başladığımız bir serüven bizim için arkadaşlar bu. Yanımızda olmanız en büyük dileğimiz. Yorumlarda bazı arkadaşlar heyecanlı ve bazı kelimeleri tekrar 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 söylediğimi söylüyorlar ve gerçek. Ama söylediğim gibi ben tecrübeli değilim. İlk defa video çekiyorum ve yararlı olmaya çalışıyorum. Bundan şüpheniz olmasın. Hep beraber domuzcuk kumbarasını doldurabileceğimize inanıyorum. Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.